Bildiğiniz gibi 10 seneden sonra bugün de geldik. Çok heyecanlıyım bugün.
Normal.
Sayın Başkan'a biliyorsunuz benim baba gibi, öncelikle ona çok çok teşekkür ediyorum. Bana izin verdi, bana müsait etti. Neden? Çünkü uzun zamanı konuştuk, oturduk. Benim çok teklifler geldi ama yıllardan o kadar isteyen bir kulüp, isteyen bir camia hiç olmadı. 4 sene de önce de belki de bunu başladı ve bugün de gerçekleşti. O yüzden bana başkan izin verdi. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Ahmet Başkan'a bu transfer sonunda gerçekleşti. Ona da çok çok teşekkür ediyorum. Ben de bugün de heyecanlıyım ama diğer tarafta çok mutluyum, çok motive Trabzon'a gideceğim. Çok istekli gideceğim. Zaten beni tanıyorsunuz. Her zaman her maçta, her sezonda yeni bir hedef koyuyorum kendine, takım içinde. Şimdi taraftarla beraber, büyük bir camia beraber tekrar şampiyonluk yaşamak istiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum. Orası hoca benim öğretmen zaten, herkesin biliyorsun. Tekrar diyorum, çok istekli, çok motive orada gideceğim. Tek şampiyonluk bu sene değil, başkan söylediğin gibi 2-3 sene Türkiye'nin futbolunda en önemli biz rota oynayacağız. Ben öyle düşünüyorum, öyle orada gideceğim. Tekrar herkese, Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Her şey, çok şey yaşadık beraber, şampiyonluğu yaşadık, Şampiyonlar Ligi yaşadık. Ayrılmak kolay değil ama çok mutluyum gerçekten bugün. Zaten çok büyük, büyük bir camiye gidiyorum. Taraftarlar, Sayın Başkan, hocalar, herkese çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah sağlıklı, huzurlu bu sezon şimdi yeni başkanla beraber kupa kaldıracağız.
İnşallah. Hadi bakalım. Hayırlısı.